Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Kerem Götüne ve arkadaşlar bugün ne mi yapacağız abi? Bugün Hospital iki oynayacağız. Biliyorsunuz ben baya önceden ilk at, attığım korku videosu buna benzer bir şeydi. Bu da büyük ihtimal aynı yapımcı abi. Ee, ilk önce bir şeylere bakalım abi. Don't use lever as a key, tamam. Tamam ya, F O V elli dört diyor. Yapalım abi F O V elli dört. Ben normalde F O V'u hiç değiştirmek istemiyorum ama hadi sizin için değiştireceğim. Ben nasıl oynayayım oğlum böyle? Dur, başka bir şey var mı yapacağımız? <clears throat> Set brightness. Set brightness neydi? Brightness. Brightness yirmi diyor. Bence parlaklık yüzde yirmidir. Aynen abi, bak şimdi daha güzel olmaya başladı. Ben açacağım abi, sessiz olmaz. Oo. Vazgeçtim kız. Ses çokmuş gerçekten. O zaman oyunun sesini biz bir temelli kısalım abi. Tamam, şu an iyi gibi. Biraz daha kısabilirmişim ama oyuna başlayınca ses gidecek mi? Tamam, gitti. Tamam, burada jumpscare falan var diyor. Hadi bakalım, güzel oyuna benziyor. <clears throat> P K B diye birisi yapmış oyunu abi. Bakalım nasıl yapmış. Lanetli hastane. Neden hastane demeyeyim diyor. Neden burası şey diyor. Lan. Kamera nereye gitti abi? Ya ama abi olmuyor ki ya. Dur, ben o kamerayı almam lazım. Blok kırma dedi ama. Cık, kamera gitti abi. Ben o zaman bir hileden alıp geleyim abi. Tamam abi, aldım ben kamerayı, gördüğünüz gibi. Bu yaydanmış zaten. Yay yapmışlar bunu. Bu arada gerçekten bari en azından şuraya yüz koysaydınız daha iyi olabilirmiş. Tamam, o zaman çıktım abi. Burası çok karanlık diyor şu an değil de. Go to the elevator diyor. Elevator biliyorsunuz şey. Şey bu asansör. Asansörü kullanılamıyor diyor. Find the generator. Jeneratörü bulacağız abi. Jeneratörü. Yani elektrik kaynağını bulmamız gerekiyormuş. Burası neresi abi? Ha, burası saklanma yeri. Tamam. Ne veriyor bize? Görünmezlik, dayanıklılık, gece görüşü. Bunu çıkarınca o zaman görebiliriz diye düşünüyorum dedim. Ha, bunda, bundan veriyor gece görüşü. Tamam abi. Şunları açalım abi. Acil bir durum falan olursa direkt topuklarız buraya. Artık başlayalım bir odadan bence. Hadi buradan başlayalım. Tamam, bir şey gelmez inşallah. Ne çıktı? Room kırk altı key.
Salam alaikum.
Ee, merhaba abi. Merhaba. Bu arada oyunu sabah sabah oynuyorum, o yüzden çok korkmayabilirim. Benim sorun <laughs> değil bu. Kapıyı kapat abi, biz burada uyurum ben. Yatak var mı burada bir yerde? Dur lan, kapı da kapanmıyor. Açtım kapattım yanlışlıkla. Merhaba abi. Anne. Tamam ya, çok korkmadım ben. Ben korkmadım abi. Ben çok da korkacağımı zannetmiyorum. Açılıyor mu? Açılmadı. Açılmadı. Bu arada bak grafikler falan biraz korku oyununa biraz saçma olmuş ne. Ah, açıldı. Burası neresi abi? Do not enter. Lan desenize ben niye girdim? Bizden Allah belanı. Ya korktum ya. Üf. Yapmayın şöyle bir şeyler ya. Burası kırk üç diyor. kırk üç. Şu tarafa doğru gidelim abi. Bura kırk dört mü? kırk sekiz, kırk yedi. Şurası kırk altı o zaman değil mi? Aynen abi. Ah, açıldı. Bebek odası. Ay şimdi biz nanayı yemedik mi? Kapı kapanmasın arkadan. Döverim. Bir not diyor. Biz burada, ben uyuyayım mı abi? Ben uyuyayım bence ya. Böyle kalkmaya gerek yok. Ben şurada durayım uyuyayım. Notu okuyalım. He killed my child. Benim çocuğumu öldürdü. Neden acaba? Çok merak ediyorum. Kitchen. Kitchen'a da bakarız abi. Açıldı, tamam. Şu arkamdan bir şey falan gelir diye korkuyorum ya. Bunlar açılmıyor. Buzdolabı açılıyor mu? Açıldı. Fridge. Buzdolabında bir şey yok. Dur lan, ilk sandığa baksaydım. Room kırk sekiz diyor. kırk sekizinci odanın kapısını bulduk. Anahtarını. Hadi bakalım abi. kırk sekiz diyor. kırk sekiz şurası değil mi? Bura mı kırk sekiz? Bura kırk beş. Bura kırk dört mü? Aynen. kırk beş, kırk dört, kırk yedi, kırk sekiz burası. Allah belanı vermeye. Bak iyi ki yere bakarak açmışım ya. Adamın biraz saçma yerini bile gördük ama neyse. İkinci şalter. Bunları birleştirebiliyoruz, tamam. Dur, şu notu atabiliriz artık. He is not a good doctor diyor. O iyi bir doktor değil. Tamam abi, olmasın. Biz doktora da gelmedik ki zaten. Evet, çok güzel saklanma yeri. Buradan asla göremez beni. Evet, yanlışlıkla sandığı da açıyoruz. Mükemmel. Bu arada bu nasıl gözüküyor? Güzel. Ama bence bunu kamerayı kullanmaları biraz saçma olmuş ya. Tamam abi, şimdi Do Not Enter'a mı gireceğiz? Buralar, bu, bu kat bitti abi. Do Not Enter'a gideceğiz. Do Not Enter. Girmeyin diyor.
I need three levers for this generator. üç tane şalter bulacakmışız abi. Nereye koyacağız bunları? Buraya. Tamam. Dur lan. Yanlış bir yere koymayayım da şimdi. Şalterleri buraya koyacağız abi. Şu şalterleri açalım. Bir şalter lazım. Üst kat zannettim bu arada. Burası jeneratörmüş. İki tanesini açtım abi. Son bir tane kaldı. O zaman girmediğimiz bir oda var. Bakalım bakalım oda. Buraya bakmış mıydım? Bakmam, bakmamışım ama açılmıyor zaten. Buraya room kırk dört. Aa, açıldı. Ananı belanı vermeye. Lan ne oldu? Canavarla öpüştün mü? Ne oldu lan? Heh, son şalteri bulduk. Son bir not daha abi. Bu arada oyun çok mu kısa, bana mı öyle geldi? Doktor killed us. Doktor öldü, öldü mü dedi, öldürdü mü diyor. Öldürdü diyor büyük ihtimal. Ben şunu koyayım da buraya. Oy. Tamam, son şalteri de aldık, inşallah arkamdan birisi kovalamaz diye düşünüyorum. Kamerayı tak, aç. Geldi mi ışık abi? Jeneratörü kullanabiliyorum dedi de. Ne yapacağım abi ben bu jeneratörü? Sadece buranın ışığı açıldı. Biri var mı? Işıklar açık abi. Aa. Bu var mıydı abi? Room kırk sekizi açmıştık biz ama bunun olduğunu hatırlamıyorum. Diğer odalar açılmıyor. Şimdi ne yapacağım abi? Asansör. Aa, asansör açılmış var ya, ben de ilk başta asansör sordu ya, demek ki asansörle bir şey yapacağız dedim. Hadi bakalım. Ha, burada düğme varmış ya la. Tamam. Ne yapacağız abi şimdi? Aa. Bak ama burası biraz kötü oldu. Şimdi. Abi ben bitti zannettim diye şey olmuştum. Doktor will try kill you. Doktor beni öldürmeye çalışıyormuş. You can do. Abi. Koşup saklan diyor. Beni kovalamayacak değil mi? Değil mi inşallah, hadi bismillah. Abi korku oyunlarında beni kovalamasını hiç istemiyorum. Bu arada hangi yoldan gideceğim? Ya bundadır ya şundadır. Neydi lan, onu da unuttum ya. O piti piti karamela sepeti. Biz size geldik, bitlendik. Hamama geldik, temizlendik. Bit bit bit. Hangisine git? Burası çıktı. Burada bir daha o piti piti yapmayacağım. Direkt dümdüz devam et abi. Hadi bismillah.
Salam alaikum.
Hayır. Abi en istemediğim. Allah belanı. Ama abi çıkmaz ya. Çıkmaza girdik ya. Ben böyle şansın ya. Burada buton var. Nerede buton görürsem oraya basarım ben. Ses mi geldi daha demin?
Tamam, bu boş abi. Ama çıkmaza girmeseydik iyi olacaktı orada.
Salam aleikum.
Hayır gördü, oha lan, gözleri de göz değil bunun. Keskin gözleri var bebeğin ya. Vay çakal. Bak burası çıkmaz. Aa, çıkmaza girdik. Topukla topukla topukla. Hadi. Hadi hadi hadi. Hadi. Tamam. Tamam. Abi ya en sevmediğim şey birinin beni kovalaması korku oyunlarında ya. Aa gidiyor. Oo oğlum güzel yapmışlar oyunu. Yazılımı falan mük. Bu arada yeni fark ediyorum oğlum, adamın geldiği yer çıkmaz değil mi? Adam çıkmazdan gelmiş. Tövbe estağfurullah ya. Bir altım ediyorum ama. Hello. Burada mısın değil misin? Beni bal kabağından görmüyorsun inşallah. Gitti mi sizce abi? Hayır, kapı kapanmasın. Hayır hayır hayır. Burası kıymetlimiz. Buradan gitmememiz lazım. Hmm, hadi gidelim bismillah. Sizce nerede abi? Switch diyor. Açtım. Buraya girelim abi. Buraya gelebilir çünkü. Şalteri açtım. Bu arada ben bir tık daha ses açacağım. Hiçbir şey duyulmuyor. Sizde gene duyuluyordur da. Bende sıfır yani. Sıfır. Eksi bir bile duyuluyor. Şu an ne geliyor? Pıs diye ses geliyor. Ama abi böyle şeyler yapmayın ya. Buraya doğru gitti abi o. Ama abi ben istemiyorum ya. Vallahi alt F dört çekeceğim. Telefonda alt F dört çekeceğim ya. Yaptırma. Aa kapı açıldı. Kurtuldum değil mi? Yes yes yes. Çık. Maza girdim. Ya da girmedim. Bak bin I Q taktikler işte benden ya. Ah. Bak bundan sonra kapı açılsın. Lütfen açılsın. Ben oraya geri dönmem. Burada bir şeye bastık ama inşallah güzel bir yerdir. Kapı açılıyor mu? Hayır ya. Gene mi kovalayacak beni? Checkpoint aldığımıza göre büyük ihtimal tekrar kovalayacak. Bu arada ben burayı açarım abi. Burası bizim kıymetlimiz. Burayı kimseye vermem Allah. Allah kimseye üzülmesin vermem. Bura benim kıymetlim. Hadi bismillah.
Alo. Bir dakika şuraya arıp geleyim. Ha, burası açılmıyor abi. Ya ben ne bildim buraya gelmekten. O olmasın. Tamam, o değilmiş ya. Al, korktum bir an. Yok, burası boş abi. Zaten şaşırdık, şaşırdık mı? Ee, buraya girmeye emin miyiz? Değilmişiz zaten. Aa, buradan giriş var. Gelmez arkamdan değil mi? <laughs> Abi ya buradan hemen çıkmak istiyorum. Oyundan oyunu bitirip. Aa bak güzel bir yer buldum gibi. Gibi. Hah, hadi bakalım şuradan bir anahtar ver lütfen Allah rızası için. Allah rızası için anahtar ver. Aa, açılmıyor abi. Ah yes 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 yes. K K hangi K acaba? Neye kullanacağız bu K'yi acaba? Ben diğerlerine gene bakıyorum ama başka bir anahtar falan vardır diye. Tamam, yok hiçbir şey. Şuralara da bakayım da. Bura neden açılmıyor diyecektim, açıldı. Tamam, buranın key mi bu? Buranın değil. Ta en başa mı döneceğiz yoksa buranın mı key'i? Tamam abi. Burası da açılmadı. Nereye gideceğiz abi? Tamam abi. Arkamıza mı kapandı? Galiba bir odayı daha atlattık gibi. Değil. Burası önceden geldiğimiz yer. Ama bu key'i nereye kullanacağım abi? Aklımdaki tek soru bu. Tek. Başka bir hiçbir soru yok.
Salam alaikum.
Hayır, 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 hayır. Ah kıymetlimiz, kıymetlimiz, kıymetlimiz. Kapat kıymetli. Kıymetlimiz. Bizim kıymetlimiz bu abi. Bu arada acıktım, yemek verin bana. Kayıtta diyor bir de lan, biz kamera kayıt buradan biri mi geçti, bana mı öyle geldi? Bana öyle gelmiştir büyük ihtimal. Değil mi? Burada birileri yok. İnşallah. Şu an nerede abi? Hiçbir fikrim yok. Çıkayım mı çıkmayayım mı? Abi ben bu kadar korkunç olacağını zannetmiyordum. Lan sabah sabah uyandım. Harbi uyandım. Sabah sabah oynadım.
Lan görünmezlik gitti. Görünmezlik mi verin bana? Görünmezlik lazım abi. Aa, hayır, kıymetlimiz açık kalsın. Çünkü bizim kıymetlimiz bu. Nerede olabilir abi şu an? Hiç bütün odalara topozlama giriyorum vallahi, hiç bakmıyorum bile. Büyük ihtimal burada bir yerde. Dur şu kıymetliyi açalım. Gördüğümüz anda topuklarız buraya. Hadi bismillah. Lütfen burada olma.
Salam alaikum.
Hayır. Ananız. Abi. Olmuyor bu işler. Bu arada kapıyı nereye açacağımızı bulduk. O canavarın oradaki kapı. Ama o canavar akıllı beyinli. Senin Allah belanı vermesin senin. Abi. Yuh. A- abi bu video bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ananın abi bu ne? Görüşürüz abi. Bay bay. Bay bay.